A B D dış politikası kapsamında klasik tabirle şu üç grup ülke vardır. Avrupa, Japonya, Kanada gibi gelişmiş dost ülkelerden oluşan Birinci Dünya, Sovyetler Birliği, Rusya, Çin, İran gibi nispeten daha az gelişmiş rakip ya da düşman ülkelerden oluşan İkinci Dünya ve Latin Amerika, Afrika ve Asya ülkeleri gibi az gelişmiş dost veya düşman ülkelerden oluşan Üçüncü Dünya. A B D'nin bu ülke gruplarından her biri için genel bir politikası vardır. Ancak A B D'nin güney komşusu Latin Amerika politikası uzağında olan Afrika politikasına göre daha öncelikli ve önemlidir. Latin Amerika bölgesi tarihi, jeopolitik, ideolojik ve ulusal çıkarları nedeniyle daima A B D iç ve dış politikasının ilk gündeminde olmuştur. A B D'nin Latin Amerika ve Afrika politikası üç başlıkta incelenebilir. Birincisi, ortak kolonileşme tarihindeki tecrübeleri. İkincisi, ideolojik ve jeopolitik faktörleri etkisindeki Soğuk Savaş dönemi. Üçüncüsü, postkolonyal ya da postmodern gelişmelerin etkili olduğu Soğuk Savaş sonrası gelişmelerdir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar Latin Amerika, Afrika, kolonileşme, etki alanı politikası, postkolonyal dönemdir. Bu programı izledikten sonra A B D'nin Latin Amerika ve Afrika bölgeleriyle ilişkileri dönemsel ve kavramsal olarak nasıl gelişti veya gelişmedi? A B D hangi dönemlerde, hangi nedenlerle, ne tür araçları ve yöntemleri kullanarak Latin Amerika'da ve Afrika'da etkili olmaya çalıştı sorularına cevap bulabileceksiniz.
Amerika Birleşik Devletleri, Latin Amerika ve Afrika kolonileşmeye muhatap olmuş coğrafyalardır. Ancak her biri farklı kolonileşme, yerel kültür ve kalkınma tecrübelerine sahip oldukları için birbirinden ayrı, hatta rakip oldular. Öncelikle Latin Amerika ve Afrika ilk koloniciler Portekiz ve İspanya'nın kolonileştirdiği bölgelerken A B D coğrafyası sonraki koloniciler Fransa, Hollanda, İngiltere'nin sömürgesiydi. Amerika kıtasının güneyine Latin Amerika denmesinin sebebi bu kolonileşme özelliğidir. Kolonicilerin dini, siyasi, askeri ve kültürel farklı özellikleri nedeniyle kolonilerin gelişimi ve bağımsızlık süreci de farklı olmuştur.
Amerika Birleşik Devletleri Protestanlık, liberalizm, Anglo-Sakson geleneği, Avrupa aydınlanması ve modernleşme etkisinde gelişip bağımsızlığını kazanırken, Latin Amerika ve Afrika'nın çoğu Katolik, devlet merkezci, totaliter, tutucu ve baskıcı bir geleneğin etkisi altında gelişmiş ve bağımsızlıklarını geç elde etmiştir. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Amerika'nın geniş ve zengin coğrafyasında tarihi ve demografik olarak kolay şartlarda yükselirken, Latin Amerika ve Afrika tarihi, sosyokültürel ve demografik olarak örneğin Aztek, İnka ve Maya medeniyetlerinin köklü birikimle modernleşme şartları arasında kalıp zorluklarla karşılaşmıştır. Kültür ve medeniyet ülkelerin gelişmesinde esasen bir zenginlik ve avantaj olmasına rağmen modern ve güncel şartlara adapte edilmemesi durumunda engel veya dezavantaj oluşturabilir. Ki Latin Amerika ve Afrika için bunu söylemek mümkündür. Amerika Birleşik Devletleri bu durumu lehine kullanmıştır. Diğerlerinden önce güçlenen A B D, önce Güney bölgesi Latin Amerika ülkelerini, sonra da Afrika ülkelerini etkisi altına almaya çalıştı. Bu bağlamda ilk önemli faaliyeti sanayileşmesi için gerekli iş gücünü köle olarak bu ülkelerden ithal etmesidir. Amerikan kapitalizmi ve hatta öncü liderleri, örneğin üçüncü Başkan Thomas Jefferson bizzat köle ticareti yapmıştır. Ta ki köleliği devlet politikası olmaktan çıkaran iç savaş ve on altıncı Başkan Abraham Lincoln'a kadar. İkinci faaliyeti kutsal misyon anlayışı çerçevesinde Kuzey, Orta ve Güney Amerika'da yayılmacı politikalarıdır. Amerika Birleşik Devletleri Amerika kıtasında dört farklı şekilde yayılmıştır. Birincisi Avrupalı kolonicilerden toprak satın alarak, ki en büyüğü Fransa'dan Louisiana satın almasıdır. İkincisi bölgedeki kolonilerin bağımsızlıklarını her açıdan destekleyip yanına çekerek, ki en önemli örneği Meksika'dır. Üçüncüsü bağımsızlık öncesi veya sonrası bölge ülkelerini askeri işgal ve himayesine alarak en önemli örneği Küba'dır. Dördüncüsü rakip veya düşman olan ülkelerin rejimlerini askeri darbe veya müdahaleyle değiştirip etkisi altına alarak, ki en tipik örneği Panama'dır. Bu sürecin önemli temsilcileri Başkan Monroe'nun yalnızcılık doktrini, Theodore Roosevelt'in emperyalist iri sopa diplomasisi doktrini, Başkan Franklin Roosevelt'in iyi komşuluk politikası, nihayet son dönemde Başkan Obama'nın sembolik Küba stratejisidir.
A B D'nin Sovyetler Birliği ve komünizmle soğuk savaş politikası doğal olarak en yakınındaki ülke ve bölgelere de yansımıştır. Esasen üçüncü Dünya kavramı soğuk savaş sınıflandırmasıdır. A B D, Sovyetlere ve komünizme karşı başarılı olmak için Birinci Dünya ile ittifak ilişkisini güçlendirirken Sovyetleri ve komünizmi Üçüncü Dünya'dan dışlamaya çalışmıştır. Bu politika tam sonuç vermemiştir çünkü Latin Amerika'nın kolonyal tarihi, ideolojik ve siyasi tercihleriyle Amerika'nın yanlış politikaları nedeniyle A B D karşıtlığına dönüşmüştür. Hemen hemen tüm Latin Amerika ve Afrika coğrafyasında anti-emperyalist, A B D Batı karşıtlığı ve Sovyet komünizm sempatisi oluşmuştur. Aynen Orta Doğu bölgesindekine benzer kamplaşma ve çatışmalarda olduğu gibi. Meksika'dan Küba'ya, Guatemala'dan Haiti'ye, Şili'den Brezilya'ya, Arjantin'den Paraguay'a kadar küçük büyük otuz devlet arasındaki ve içindeki krizlerde Amerika ile Sovyetler arası soğuk savaş rol oynamıştır. A B D ve Sovyetler bu ülkeleri yumuşak ve sert yöntemlerle etkilemeye çalıştılar. Dış yardım, diplomasi, anlaşma, ekonomik avantajlar, askeri malzeme ve silah satışı yanında tehdit, saldırı, iç işlerine müdahale, askeri darbe, işgal ve ilhak. Böylesi girift krizlerden dünya tarihine mal olmuş Küba krizi ve Şili askeri müdahalesi hatırlanabilir. Önceleri Amerika'nın etkisinde olan Küba, bin dokuz yüz elli dokuzda Fidel Castro öncülüğünde bağımsız politika izlemek amacıyla Amerika'ya meydan okuyunca Sovyetlerin askeri desteğini aldı. Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetlerin Küba'ya nükleer başlıklı füzeler yerleştirmesini engellemek istiyordu. Bu rekabet bin dokuz yüz altmış iki yılında Amerika'yı ve Sovyetleri ve tüm dünyayı nükleer savaşın eşiğine getirdi. Küba krizi, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki etkisinin sınırlı olduğunu gösterdi. Şili konusuna gelince, Amerika Birleşik Devletleri Şili'de seçimlerle iktidara gelen sosyalist Salvador Allende'yi askeri darbeyle düşüren General Pinochet'e destek vererek Şili'nin Sovyetler kampına kaymasını engellemeye çalıştı. Diğer bir örnek, Amerika Birleşik Devletleri Guatemala'da bin dokuz yüz yetmiş dokuzda seçimleri kazanan Sandinista yönetimine karşı milliyetçi kontra gerilla gruplarına destek vermesidir. Hatta bu desteğin mali kaynağını Reagan yönetiminin İran'a sattığı silahlardan kazandığı paralardan sağlamıştır. Bu olay daha sonra İran kontra olayı şeklinde tarihe geçmiş ve hukuki soruşturmaya gitmiştir.
Amerika'nın Latin Amerika ve Afrika ile ilişkileri Soğuk Savaş sonrasında farklı bir boyut içermiştir. Postmodern veya postkolonyal dönem olarak adlandırılabilecek olan bu boyut, egemen devlet sınırları ötesinde gelişen sosyal gelişmeler ve sorunlardır. Ekonomik kalkınmadan sosyal adalete, bireysel kimliklerden ulusal kültüre kadar uzanan bu boyutun önemli konularından biri Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen göçmenler konusudur. A B D dış ve iç politikasının kesiştiği göçmen sorunu sadece sosyolojik bir konu değil, aynı zamanda A B D dış ve güvenlik politikalarıyla ilgilidir. Amerika Birleşik Devletleri iki nedenle bu ülkelerden çok büyük sayıda göçmen almaktadır. Birincisi, A B D'nin özgürlükler, ekonomik kalkınma, iş bulma fırsatları, yüksek insani yaşama standartları gibi cazibe kaynaklarıdır. Aynen on altıncı yüzyılda Avrupa'dan gelen altına hücum göçmenleri gibi. İkincisi, kısmen A B D dış politikasının ürettiği, kısmen A B D'den bağımsız olarak Latin Amerika, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki diktatörlüklerden veya iç savaşlardan kaçan mülteciler A B D'ye göç etmektedirler. Hispanikler ve Kreollelerle bu sorunun bir yönünü, Afrika, Asya ve diğer coğrafyalardan gelen doğulu Müslüman Araplarsa diğer yönünü temsil eder. Bundan bağımsız bir sorun, Latin Amerika ve başka ülke kaynaklı uyuşturucu trafiğinin A B D pazarındaki faaliyetleridir. A B D yönetimleri bu sorunlarla mücadele etmek için genelde iki tür politika izlemektedir. Örneğin Başkan Obama'nın Küba stratejisi ve Afrika-Kenya açılımı gibi bölge ülkelerinin sorunlarını çözmek için onlarla işbirliği yapmaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nden Küba'ya seksen sekiz yıl sonra ilk ziyareti yapan Obama, elli dört yıllık Küba ambargosuna son vererek bu ülkeyle işbirliği geliştirmek istemiştir. A B D, Kanada ve Meksika arasındaki NAFTA'yı da bu bağlamda zikretmek gerekir. Buna karşın Başkan Trump işbirliği değil, örneğin Meksika sınırına duvar örüp maliyetini Meksika'ya ödetmeye hedefleyerek ya da bazı Afrika İslam ülkelerinin vatandaşlarına ziyaret yasağı koyarak cezalandırıcı sert politika izlemek istemektedir. Ancak A B D başkanlarının politikaları ne kadar farklı olursa olsun bölgedeki A B D karşıtlığını durdurmak kolay değildir. Örneğin Venezuela'nın A B D karşıtlığı Hugo Chavez sonrasında bitmemiş, yerine gelen Nicolas Maduro Moros tarafından devam ettirilmektedir. Bu ve diğer pek çok örnek Amerika'nın kolonyal ve postkolonyal dönemleri arasında olumsuz bağların, anıların ve izlerin hala devam ettiğini göstermektedir.
A B D'nin Latin Amerika ve Afrika politikası karmaşık bir tablo üretmiştir. Zira A B D bir yandan kendisi gibi bu ülkelerin de bağımsızlık kazanmalarına destek vermiş ama diğer yandan kendinden zayıf olan bu ülkelere karşı emperyalizm izlemiştir. Desteğin örnekleri, bölge ülkelerini Avrupalılar veya Sovyetler gibi dış güçlerin baskısında kurtarmak, ekonomik kalkınmalarına destek vermek, uluslararası ilişkilerde örneğin Birleşmiş Milletler'le performans göstermelerine katkı sunmaktır. Buna karşın A B D emperyalizm örnekleri az değildir. İşgal ve askeri darbeler, sermayesiyle ve çok uluslu şirketleriyle sömürü ve yoksulluk üretmek, küreselleşme araçlarıyla kültürel ve medyatik manipülasyonlar, çıkarlarına yakın olanlarla olmayanlar arasındaki iç savaşlarda rol oynamak. A B D'nin paradoksal politikası sempati kadar eleştiri doğurmuştur. Örneğin Pew şirketinin yirmi yedi Haziran iki bin on yedi tarihli kamuoyu anketinde A B D algısı ülkeden ülkeye değişmekle birlikte Afrika'da Latin Amerika'ya göre daha olumludur. Bu programda A B D'nin Latin Amerika ve Afrika bölgeleriyle ilişkileri dönemsel ve kavramsal olarak nasıl gelişti veya gelişmedi? A B D hangi dönemlerde, hangi nedenlerle ne tür araçları ve yöntemleri kullanarak Latin Amerika'da ve Afrika'da etkili olmaya çalıştı sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Amerikan Dış Politikası ders kitabının sekizinci ünitesinde yer almaktadır.